Bilgehan merhaba. Üçgenlerde açı kenar bağıntıları ile ilgili testimizin birinci sorusuyla başlayalım. Şekildeki ABC üçgeninde AB uzunluğu x birim, AC uzunluğu 2x artı 1 birim ve BC uzunluğu 6 birimdir. Verilen üçgenin kenar uzunlukları farklı tam sayılar olmak üzere üçgenin çevresi en çok kaç birim olabilir? Yani biz x'in maksimum değerini bulmalıyız ki ABC üçgeninin çevresinin en çok olmasını sağlayalım. Peki bu sorunun çözümünde uygulayacağımız metot ne? Tabii ki üçgen eşitsizliği. BC kenarını biliyoruz. AB ve AC kenarını bilmiyoruz. Peki bunu nasıl kullanacağız? 6 BC uzunluğu olan 6 birim diğer iki kenarın toplamından küçük olmalı. Yani 2x artı 1 artı x'ten küçük olmalı. Farkından ise büyük olmalı. Yani 2x artı 1 eksi x, büyükten küçüğü çıkardığım için mutlak değer yazmıyorum. Farkından büyük olmalı. Yani 6'nın alt sınırı farkları, üst sınırı toplamları olmalı diğer kenarların. Peki bunu düzenleyelim biraz. 6 neyden küçük olmalı? 3x artı 1'den. Alt sınırı düzenleyelim. X artı 1'den büyük olmalı. Şimdi ayrı ayrı yapalım bunları. 6 küçüktür 3x artı 1 ise artı 1'e eşitsizliğin diğer tarafını alalım. 5 küçüktür 3x. Eşitsizliğin her iki tarafını 3'e bölelim. 1,6666 gidecek bu. 1,6 devreden küçüktür x diyelim. Demek ki x'in büyüklüğü, yani 1,6'dan büyük olan tam sayı nedir? 2'dir. X'in alabileceği minimum değer 2'ymiş. Şimdi diğer tarafı çözelim. Yani şu kısmı çözelim şimdi. Şu kısmı. Onu da buraya yazıyorum. X artı 1 küçüktür 6. Eşitsizliğin diğer tarafını artı 1 eksi 1 olarak geçecek. X küçüktür 5. Yani şurada bulduğumuz iki değeri birleştirelim. X'in üst sınırı 5 olacak. 5'ten küçük olacak. Alt sınırı 1,6 devreden olacak. 1,6'dan büyük olacak. Peki burada x'in alabileceği tam sayı değerleri nelerdir? 1,6'dan büyük olan ilk tam sayı 2, ardından 3 ve en büyük değeri kaç olacak? 4. X 5'ten küçüktür dediği için 4 almak zorundayım. Küçük eşittir deseydi 5 yazabilecektim. Peki çevrenin en çok olabilmesi için x'e hangi değeri vermemiz gerekir? Tabii ki de 4 değeri vermemiz gerekir. Dolayısıyla AB uzunluğu 4 birim olmuş olur. 2x artı 1'de x gördüğüm yere 4 yazarsam 4 kere 2 8 artı 1 9 olmuş olur. Şimdi çevreyi hesaplayalım. 9 artı 6 15, 15 artı 4 19 olacak ve doğru seçeneğimiz B şıkkı.
İkinci soruyla devam edelim. ABC bir üçgen, AC uzunluğu 3x, AB uzunluğu 5x, BC uzunluğu 24 cm. Yukarıdaki şekilde x bir tam sayı olduğuna göre ABC üçgeninin çevre uzunluğunun alabileceği en büyük ve en küçük değer hangisidir? Şimdi elimizde BC doğru parçasının uzunluğu var ve 3x ve 5x uzunlukları var. Üçgen eşitsizliğini kullanarak x'lerin neler olacağını yorumlayacağız. 24'ü ortaya yazıyoruz. Şimdi 24 neyden küçük, neyden büyüktür? Yani 24'ün alt sınırı ve üst sınırını belirleyelim. 24 diğer iki kenarın toplamından küçük. Yani 5x artı 3x'ten küçük, küçük. Diğer iki kenarın farkından büyük olmalı. Yani 5x eksi 3x'ten büyük olmalı. Büyükten küçüğü çıkardığım için mutlak değer koymuyorum. Düzenleyelim. 2x küçüktür 24, o da küçüktür 8x olacak. Şimdi bu eşitsizliği iki ayrı şekilde inceleyelim. Önce şu kısmı inceleyelim. 24 küçüktür 8x ise eşitliğin her iki tarafını 8'e bölelim. 24 bölü 8 3 küçüktür x olacak. Bu dursun. Şimdi buradaki eşitsizliği inceleyelim. 2x küçüktür 24 ise eşitsizliğin her iki tarafını 2'ye bölüyorum. X küçüktür 12 olacak. Şimdi birleştirelim. Birinci bulduğumuz ve ikinci bulduğumuz eşitsizlikleri birleştirelim. Demek ki x 12'den küçük olacak, 3'ten büyük olacak. Yani üst sınırımız 12'den küçük, alt sınırımız 3'ten büyük olacak. Peki x bir tam sayıydı. O zaman x'in maksimum değeri 11 olabilir. Minimum değeri 4 olabilir. Çevrenin değeri ne olacak? Bizim üçgenimizin çevresi 5x artı 3x artı 24. Yazalım. 5x artı 3x artı 24. Yani 8x artı 24. Peki x'in maksimum değeri neydi? 11. X yerine 11 yazarsam çevrenin maksimum değeri 88 artı 24 olacak.
Minimum değeri ise x gördüğüm yere 4 yazarsam 32 artı 24 olacak. O zaman x'in maksimum değeri 112 iken, çevrenin maksimum değeri 112 iken burada çevrenin minimum değeri 56 olacak. Demek ki alabileceği en küçük değer 56, en büyük değer 112. Doğru cevap B seçeneği. Üçüncü sorudayız. Şekilde AB uzunluğu 9 birim, AC uzunluğu 8 birim, BD uzunluğu 7 birim, DC uzunluğu 10 birim ve BC uzunluğu 2x artı 1 birim olarak veriliyor. Buna göre x yerine yazılabilecek tam sayıların toplamı kaçtır? Evet, şimdi 1 numaralı üçgen ile 2 numaralı üçgeni inceleyelim. Yani ABC üçgeni ile BDC üçgenini inceleyelim. 1 numaralı üçgende 2x artı 1 uzunluğunu şu şekilde yazalım. Bu uzunluk hangi iki aralık arasında olmalı? Yani üst sınırı ve alt sınırı ne olmalı? Diğer iki kenarın toplamından, iki kenarın uzunlukları toplamından küçük, yani 9 artı 8 17 üst sınır, 9 eksi 8 1 alt sınır. Peki 2 numaralı üçgende 2x artı 1 uzunluğunu yazalım. Yine üst sınırımız 10 artı 7 17 olacak. Ve alt sınırımız 10 eksi 7'den 3 olacak. Şimdi bu iki eşitsizliği ayrı ayrı aşağıya doğru inceleyelim. Bu tip eşitsizliklerde yapacağımız hamle şu. X'i yalnız bırakmak için önce sabit terimden artı 1'den kurtulalım. Eşitsizliğin her tarafından 1 çıkarıyorum. 0 küçüktür 2x küçüktür 16. Dikkat edersek artı 1 eksi 1 olduğu için bütün eşitsizliğin her yönünden 1 çıkarmış oldum. Şimdi çarpı 2'den kurtulabilmem için eşitsizliğin her bir tarafını 2'ye bölüyorum. 0 küçüktür, 2'leri sadeleştirdim. X küçüktür 16 bölü 2 8. Birinci üçgende x'in üst sınırı 8, alt sınırı 0. İkinci üçgene bakalım. Yine eşitsizliğin her tarafından 1 çıkarıyorum. 2 küçüktür 2x küçüktür 16. Ve eşitsizliğin her tarafını x'i yalnız bırakabilmek için 2'ye bölüyorum. Bölü 2, bölü 2, bölü 2. 1 küçüktür x küçüktür 8. Şimdi ikinci üçgende de üst sınır 8, yalnız alt sınır 1. Demek ki bu iki eşitsizliği beraber düşündüğümde alt sınırım 1, alt sınırım büyük olanını aldım. Küçüktür x, küçüktür üst sınır zaten 8. Eğer mesela burada 9 ya da 10 olsaydı üst sınır olarak 8'i kabul edecektim. Çünkü mesela burada 0 ile 1 arasındaki değerler birinci üçgende doğru iken ikinci üçgende yanlış oluyor.
8'i yazdım. Peki x yerine yazılabilecek tam sayıların toplamıydı. X yerine yazılabilecek tam sayılarımız neler? 2 artı, 3 artı, 4 artı, 5 artı, 6 artı, 7. Gördüğünüz gibi 1 ile 8 arasındaki sayıları yazmış oldum. 7 artı 2 9, 6 artı 3 9, 4 artı 5 9, 9, 18, 27. Cevabımız D şıkkı.